Yine aynı tanıdık senaryo, sanki kaderin görünmez bir eli tarafından yazılmışçasına tekerrür ediyor. Öyle değil mi? İlişkiler filizleniyor. İçini ısıtan o ilk heyecan dalgasıyla, geleceğe dair umutlarla bezenmiş olarak başlıyor her şey. O ilk bakışlar, ilk paylaşımlar, ruhunun eşini bulduğuna dair o güçlü inanç. Zamanla, farkına bile varmadan, o parlak başlangıç solmaya yüz tutuyor. Belki partnerinin sessizlikleri uzuyor. Araya görünmez mesafeler giriyor ya da tam tersine, sevginin boğucu bir sarmaşığa dönüştüğünü, kendi alanının kalmadığını hissediyorsun. Küçücük anlaşmazlıklar, kar topu misali büyüyerek devasa tartışmalara dönüşüyor. Kelimeler silahlaşıyor, kalpler kırılıyor. Anlaşılmadığını, duyulmadığını hissettiğin o derin yalnızlık duygusu yeniden kapını çalıyor. Sanki aranızda görünmez, aşılmaz duvarlar örülüyor ve bir sabah uyandığında kendini yine başlangıç noktasında buluyorsun. Yalnız, kafan karışık ve neden hep aynı sonu yaşadığını sorgularken. Bu bitmek bilmeyen döngünün ardında yatan, basit tesadüflerden ya da şanssızlıktan çok daha derin, çok daha köklü bir gerçek olabilir mi? Aşk hayatının bu çalkantılı sularında boğuşurken, belki de cevaplar sandığından çok daha gerilerde, hayatının ilk sayfalarında gizli. Çocukluğun o masum ama bir o kadar da kritik döneminde kurduğun ilk bağlar, farkında bile olmadan bugünkü ilişkilerinin temelini atmış olabilir. O ilk yıllarda atılan adımlar, hissedilen duygular, karşılanan ya da karşılanmayan ihtiyaçlar, bugünkü kalp kırıklıklarının ya da mutluluklarının sessiz mimarları olabilir. Bu tekrarlayan senaryoların şifresini çözmek, belki de o en eski anılara cesurca bakmaktan geçiyor. İnsan yavrusu, dünyaya gözlerini açtığı andan itibaren çaresiz ve korunmaya muhtaçtır. Hayatta kalabilmesi, yalnızca fiziksel ihtiyaçlarının giderilmesine değil, aynı zamanda kendisini güvende hissettirecek, duygusal bir sığınak sunacak birincil bakıcısıyla kuracağı o derin ve sarsılmaz bağa bağlıdır. Bu, sadece bir tercih ya da lüks değil, en temel biyolojik ve psikolojik zorunluluktur. Varlığının devamı, beslenmesi kadar, şefkatli bir dokunuşa, sakinleştiren bir sese, korktuğunda sığınabileceği güvenli bir limana da bağlıdır. Bu ilk ilişkinin niteliği, yaşamın geri kalanında kurulacak tüm sosyal ve duygusal bağların adeta bir prototipini oluşturur. İngiliz psikiyatrist John Bowlby'nin öncü çalışmaları ve ardından Amerikalı-Kanadalı psikolog Mary Ainsworth'un gözlemleri, bu erken dönem bağlanma deneyimlerinin, bireyin dünyaya, diğer insanlara ve kendisine dair temel inançlarını şekillendirdiğini ortaya koymuştur. Bowlby, özellikle savaş sonrası dönemde ailesinden ayrılan çocukları gözlemleyerek, bu ayrılığın yıkıcı etkilerini ve bağlanmanın önemini vurgulamıştır.
Ainsworth ise geliştirdiği deney ortamlarında, anneden kısa süreli ayrılığa bebeğin verdiği tepkileri inceleyerek farklı bağlanma örüntülerini tanımlamıştır. Bu ilk etkileşimler aracılığıyla, zihnimizde içsel çalışan modeller olarak adlandırılan bilişsel ve duygusal haritalar oluşur. Eğer bakıcımız ihtiyaçlarımıza duyarlı ve tutarlı bir şekilde yanıt verdiyse, dünya güvenli, insanlar ise genellikle iyi niyetli olarak algılanır. Ancak bu ilk deneyimler tutarsızlık, ihmal ya da korku içeriyorsa, dünya tehlikeli, insanlar ise güvenilmez olarak kodlanabilir. Bu içsel harita, yetişkinlikte partner seçimlerimizden çatışma çözme biçimlerimize, yakınlık kurma kapasitemizden terk edilme korkularımıza kadar aşk hayatımızın her alanını derinden etkileyen görünmez bir pusula görevi görür. Eğer çocukluk yılların, ihtiyaçlarının sıcaklık ve tutarlılıkla karşılandığı bir güven ortamında geçtiyse, ağladığında şefkatle kucaklandıysan, korktuğunda yatıştırıldıysan, keşfetme arzun desteklendiyse, büyük olasılıkla güvenli bağlanma stiline sahip olma şansını yakalamışsındır. Bu çocuklar, ebeveynlerini hem güvenli bir sığınak, hem de dünyayı keşfetmek için sağlam bir dayanak noktası olarak görürler. Çevrelerine karşı meraklı, sosyal etkileşimlerde rahat ve özgüvenlidirler. Çünkü temel bir değere sahip olduklarını ve sevilebilir olduklarını içselleştirmişlerdir. Yetişkinlik dönemine gelindiğinde, bu sağlam temel, sağlıklı ve dengeli ilişkiler kurma becerisine dönüşür. Güvenli bağlanan bireyler, duygusal yakınlıktan keyif alırlar, partnerleriyle derin bağlar kurmaktan çekinmezler. Ancak aynı zamanda kendi bireyselliklerini ve bağımsızlıklarını da koruyabilirler. Partnerlerine yapışmazlar veya onlarsız bir hiç oldukları hissine kapılmazlar. İlişkilerinde karşılıklı saygı, güven ve açık iletişim esastır. Kendi duygularını ve ihtiyaçlarını rahatça ifade edebilir. Partnerlerinin duygularına da empatiyle yaklaşabilirler. Anlaşmazlıklar ve çatışmalar, onlar için ilişkinin sonu anlamına gelen bir felaket değil, üzerinde konuşularak çözülebilecek, hatta ilişkiyi daha da güçlendirebilecek fırsatlardır. Hem kendilerine hem de partnerlerine değer verirler. İlişkilerinde bir denge ve uyum arayışı içindedirler. Bu stil, genellikle uzun süreli, tatmin edici ve karşılıklı destek üzerine kurulu beraberliklerin temelini oluşturur. Güvenli bağlanma, duygusal bir sağlamlık ve esneklik sunarak, hayatın iniş çıkışlarında ilişkilerin ayakta kalmasını kolaylaştırır. Peki ya o ilk yıllar belirsizliklerle doluysa? Ya bakım veren kişi bazen aşırı ilgili ve sevgi dolu, bazen ise soğuk, mesafeli ve kendi sorunlarıyla meşgulse? Çocuğun sevgi ve ilgiye yönelik çağrıları bazen coşkuyla karşılanırken, bazen görmezden gelindiyse ya da eleştirildiyse? İşte bu tutarsızlık ve öngörülemezlik, kaygılı bağlanma stilinin tohumlarını eker.
Çocuk, sevginin ve bakımın garantili olmadığını, sürekli olarak çaba göstermesi, dikkat çekmesi gerektiğini öğrenir. Bakım verenin ruh haline aşırı duyarlı hale gelir. Onun onayını kazanmak için sürekli bir tetikte olma hali geliştirir. Yetişkinlikte bu durum, romantik ilişkilerde kendini sürekli bir güvensizlik ve terk edilme korkusu olarak gösterir. Kaygılı bağlanan bireyler, partnerlerinin sevgisinden ve bağlılığından emin olmak için yoğun bir çaba harcarlar. Sürekli onaylanma ve güvence arayışı içindedirler. Partnerlerinin en ufak bir mesafelenmesini, ilgisizliğini veya eleştirisini kişisel bir reddedilme, hatta ilişkinin bitişinin habercisi olarak algılayabilirler. Bu korku, onları partnerlerine sıkı sıkıya yapışmaya, sürekli ilgi talep etmeye veya kıskançlık göstermeye itebilir. İç dünyalarında yoğun bir yakınlık ve birleşme arzusu taşırlar. Ancak aynı zamanda bu yakınlığın her an kaybolabileceğine dair derin bir endişe duyarlar. Bu içsel çatışma, ilişkilerinde gelgitli davranışlara yol açabilir. Partnerlerinin ilgisini çekmek için çabalarken, aynı zamanda bu ilginin samimiyetinden şüphe duyabilirler. Bu sürekli endişe hali ve yoğun duygusal talepkarlık, hem kendileri hem de partnerleri için yorucu olabilir ve paradoksal bir şekilde en çok korktukları şey olan terk edilmeye yol açabilir. Bazı durumlarda ise çocuk, duygusal olarak katı, soğuk veya sürekli eleştirel bir bakım verenle büyür. Çocuğun duygusal ifadeleri ağlaması, korkması, sevinmesi genellikle görmezden gelinir, küçümsenir veya hatta cezalandırılır. Çocuk, duygusal ihtiyaçlarının önemsiz, geçersiz olduğunu, duygularını göstermenin zayıflık veya tehlikeli olduğunu öğrenir. Yakınlık kurma çabaları karşılıksız kaldıkça, kendini korumak için duygusal bir kalkan oluşturur. Başkalarına güvenmek yerine, kendi kendine yetmeyi, duygusal olarak bağımsız olmayı öğrenir. Çünkü ihtiyaçlarının karşılanacağına dair bir umudu kalmamıştır. Bu tür bir çocukluk deneyimi, yetişkinlikte kaçıngan bağlanma stilinin gelişmesine zemin hazırlar. Kaçıngan bağlanan yetişkinler, genellikle bağımsızlıklarına aşırı derecede düşkündürler ve duygusal yakınlıktan belirgin bir rahatsızlık duyarlar. İlişkilerde mesafeyi korumayı tercih ederler, duygusal olarak açılmakta zorlanırlar ve partnerlerinin duygusal ihtiyaçlarını anlamakta veya karşılamakta güçlük çekebilirler. Hatta bu ihtiyaçları abartılı veya mantıksız bulma eğiliminde olabilirler. Onlar için duygusal talepkarlık, bir tür tehdit veya boğulma hissi yaratabilir. İlişkilerde genellikle kendilerini güçlü ve bağımsız olarak sunarlar.
ancak bu genellikle derinlerde yatan bir kırılganlığı ve yakınlık korkusunu maskeler. Tartışma veya duygusal yoğunluk anlarında geri çekilme, konuyu değiştirme veya duygusal olarak kapanma eğilimindedirler. Partnerleri tarafından genellikle soğuk, ilgisiz veya ulaşılmaz olarak algılanabilirler. Gerçekte ise, yakınlığın potansiyel acısından kendilerini korumak için bilinçsizce bu mesafeyi yaratırlar. Bağımsızlıkları, aslında incinmekten korunmak için ördükleri bir duvardır. En karmaşık ve potansiyel olarak en zarar verici bağlanma örüntüsü ise, korkulu kaçıngan veya literatürdeki diğer adıyla düzensiz bağlanma stilidir. Bu stil, genellikle çocuğun bakım vereninden hem korktuğu, hem de ona çaresizce muhtaç olduğu son derece tutarsız ve genellikle travmatik ortamlarda gelişir. Bakım veren kişi, çocuğun gözünde hem bir güvenlik kaynağı hem de bir tehlike kaynağı olabilir. Örneğin, istismarcı bir ebeveyn aynı zamanda sevgi gösterilerinde bulunabilir veya ciddi ruhsal sorunları olan bir ebeveynin davranışları tamamen öngörülemez olabilir. Çocuk, kime güveneceğini, nasıl davranacağını bilemez halde kalır. Bu derin içsel çatışma ve kafa karışıklığı, yetişkinlikteki ilişkilere de taşınır. Korkulu kaçıngan bağlanma stiline sahip bireyler, hem yoğun bir şekilde yakınlık arzularlar, hem de bu yakınlıktan ölümüne korkarlar. İlişkilerinde son derece çelişkili ve kafa karıştırıcı davranışlar sergileyebilirler. Bir an partnerlerine aşırı derecede yakın ve talepkar olabilirken, bir sonraki an onları aniden itebilir, uzaklaşabilir veya ilişkiyi sabote edecek davranışlarda bulunabilirler. Güvenmekte aşırı zorlanırlar. Hem kendilerine hem de partnerlerine karşı olumsuz beklentiler içinde olabilirler. Duygusal dünyaları genellikle fırtınalıdır. Yoğun duygusal dalgalanmalar, ani öfke patlamaları veya derin bir umutsuzluk yaşayabilirler. İlişkileri genellikle kaotik, istikrarsız ve kısa ömürlü olma eğilimindedir. Hem terk edilmekten hem de yutulmaktan korktukları için, sağlıklı bir denge kurmakta büyük zorluk çekerler. Geçmişin travmatik deneyimleri, şimdiki zamanda güvenli ve sevgi dolu bir bağ kurmalarını engelleyen görünmez prangalar gibi işlev görür. Bu bağlanma stili, genellikle en yoğun psikolojik desteğe ihtiyaç duyan durumdur. Peki tüm bu bağlanma örüntülerinin, özellikle güvensiz olanların, çocukluk travmalarıyla doğrudan nasıl bir ilişkisi var? Bağlantı yadsınamaz derecede güçlü ve nettir.
Çocuklukta yaşanan ihmal, duygusal ya da fiziksel ihtiyaçların sürekli olarak karşılanmaması, fiziksel, duygusal veya cinsel istismar gibi doğrudan zarar verici deneyimler, bir ebeveynin kaybı, aile içi şiddete tanıklık etmek, ebeveynin ciddi akıl sağlığı sorunları veya bağımlılığı gibi olaylar, çocuğun temel güven duygusunu ve dünyaya bakışını temelden sarsar. Bu deneyimler, çocuğun kendini değersiz, kusurlu veya güvensiz hissetmesine neden olabilir. Beynin stres tepki sistemleri, bu tür erken dönem olumsuz deneyimlere karşı son derece hassastır. Özellikle duygusal tepkileri işleyen amigdala, hafıza ve öğrenmede rol oynayan hipokampüs ve dürtü kontrolü ile karar vermeden sorumlu prefrontal korteks gibi beyin bölgelerinin gelişimi, kronik stres ve travma altında olumsuz etkilenebilir. Nörobilimsel çalışmalar, erken travmaların beyindeki nöral bağlantıları değiştirebileceğini, stres hormonlarının, kortizol gibi, salınımını düzensizleştirebileceğini ve bireyin ileriki yaşamında stresle başa çıkma kapasitesini azaltabileceğini göstermektedir. Sürekli bir savaş ya da kaç modunda olmak, güvenli ilişkiler kurmayı zorlaştırır. Travmatik deneyimler, çocuğun bakım verenine güvenli bir şekilde bağlanmasını engeller veya mevcut bağı zedeler. Çocuk, hayatta kalmak için belirli başa çıkma mekanizmaları geliştirir ve bunlar genellikle güvensiz bağlanma örüntülerine yol açar. Örneğin, sürekli eleştirilen bir çocuk kaçınganlaşarak duygularını bastırmayı öğrenebilir. Tutarsız ilgi gören bir çocuk, ilgiyi garantilemek için kaygılı davranışlar sergileyebilir. Korkutucu bir ortamda büyüyen çocuk ise korkulu kaçıngan örüntüler geliştirebilir. Çocuklukta açılan o derin yaralar, görünmez mürekkeplerle yazılmış gibi, yetişkinlikteki aşk haritamızı belirler. Bu farklı bağlanma stilleri, yetişkin romantik ilişkilerimizde adeta önceden yazılmış, ancak oyuncuların farkında olmadığı bir tiyatro oyunu gibi sahnelenir. Bilinçaltımız, çocuklukta öğrendiğimiz ve aşina olduğumuz o ilişki dinamiklerini yeniden yaratma eğilimindedir. Çünkü acı verici bile olsa, tanıdık olan, bilinmeyenden daha güvenli hissettirebilir. Kaygılı bağlanma eğilimindeki bir kişi, farkında olmadan, kendisine mesafeli davranan, duygusal olarak ulaşılamaz görünen kaçıngan bir partnere çekilebilir. Çünkü bu dinamik, çocukluğundaki o elde edilmesi zor, tutarsız sevgi arayışını ve reddedilme korkusunu yeniden canlandırır. Bu acı verici bir aşinalıktır. Kaçıngan bağlanma stiline sahip bir birey ise, kendisine duygusal olarak fazla yaklaşmaya çalışan, ilgi ve yakınlık talep eden bir partnerden bunalabilir ve kendini tehdit altında hissedebilir. Bu durumda tipik tepkisi, duygusal veya fiziksel olarak geri çekilmek, duvarlar örmek ve o çocuklukta öğrendiği güvenli, bağımsızlık alanını korumaya çalışmaktır. Yakınlık, onun için bir konfor alanı değil, potansiyel bir boğulma tehlikesidir.
Partnerinin yakınlık ihtiyacını bir talepkarlık veya kontrol çabası olarak algılayabilir. Korkulu kaçıngan bağlanma stiline sahip olanlar ise bu dinamiklerin en karmaşık ve acı verici olanını yaşarlar. Hem yakınlığa duydukları derin özlem, hem de yakınlıktan duydukları yoğun korku arasında gidip gelirler. İlişkilerinde yaklaşma uzaklaşma dansını tekrar eder dururlar. Bir an partnerlerine tutkuyla bağlanırken, bir sonraki an en ufak bir incinme veya yanlış anlaşılma karşısında onları sertçe itebilir, İlişkiyi sabote edebilirler. Bu içsel kaos, ilişkilerini de kaotik hale getirir. Hem kendilerini hem de partnerlerini sürekli bir duygusal roller coaster üzerinde tutar. Geçmişin gölgeleri, bugünün aşklarına böylece sızar ve tanıdık acıları yeniden yaşatır. Ancak bu tablo, karamsar bir sonu işaret etmek zorunda değil. Çocukluk deneyimlerimizin ve travmalarımızın yetişkin ilişkilerimiz üzerindeki etkisi ne kadar güçlü olursa olsun, bu, kaderimizin değiştirilemez bir şekilde mühürlendiği anlamına gelmez. İnsan beyni ve ruhu, yaşam boyu süren olağanüstü bir değişim, adaptasyon ve iyileşme potansiyeline sahiptir. Bilim dünyasında nöroplastisite olarak adlandırılan kavram, beynimizin deneyimlerimiz, öğrendiklerimiz ve bilinçli çabalarımız sonucunda fiziksel ve işlevsel olarak yeniden şekillenebileceğini kanıtlamaktadır. Yani, yeni nöral yollar oluşturmak, eski kalıpları kırmak mümkündür. Bağlanma stilimiz, doğuştan gelen ya da taşa kazınmış değişmez bir özellik değildir. Daha ziyade, erken deneyimlere verilen uyumsal tepkilerin bir sonucudur ve değiştirilebilir. İyileşme yolculuğundaki ilk ve en önemli adım, farkındalıktır. Kendi ilişki örüntülerinizi dürüstçe gözlemlemek, tekrarlayan temaları fark etmek ve bu kalıpların kökenlerini çocukluk deneyimlerinizde aramaya başlamak, bu görünmez senaryonun gücünü kırmaya yönelik dev bir adımdır. Neden belirli tip partnerlere çekildiğinizi, çatışmalara nasıl tepki verdiğinizi, yakınlıktan veya yalnızlıktan neden korktuğunuzu anlamak, değişim için gerekli zemini hazırlar. Bu farkındalık sürecini derinleştirmek ve köklü değişimler yaratmak için profesyonel yardım almak son derece değerli olabilir. Terapi, özellikle bağlanma teorisini temel alan yaklaşımlar, geçmişteki yaraları güvenli bir ortamda keşfetme, anlama ve iyileştirme fırsatı sunar. Travma geçmişi olanlar için, göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme gibi travma odaklı terapiler, travmatik anıların duygusal yükünü azaltmaya ve beyindeki işlenmesini kolaylaştırmaya yardımcı olabilir. Terapistinizle kuracağınız güvenli bağlanma ilişkisi bile başlı başına iyileştirici bir deneyim olabilir. Size sağlıklı bir ilişkinin nasıl hissettirdiğini gösterebilir. İyileşme ve daha güvenli bir bağlanma stiline doğru ilerleme yolculuğu, yalnızca terapi odasıyla sınırlı kalmaz.
günlük yaşamdaki ilişkilerimiz de bu dönüşümde kritik bir rol oynar. Güvenli bağlanma özelliklerine sahip, yani tutarlı, duyarlı, empatik ve güvenilir arkadaşlarla, romantik partnerlerle veya akıl hocalarıyla kurulan sağlıklı ve destekleyici ilişkiler, adeta bir panzehir görevi görebilir. Bu tür ilişkiler, bize dünyanın ve insanların güvenilir olabileceğine, sevginin koşulsuz olabileceğine ve ihtiyaçlarımızın değerli olduğuna dair yeni ve olumlu deneyimler sunar. Bu deneyimler, eski, olumsuz içsel çalışma modellerimize meydan okur ve onları yavaş yavaş yeniden yazmamıza olanak tanır. Bu süreçte kendi içsel dünyamızla çalışmak da hayati önem taşır. Kendi duygusal ihtiyaçlarımızı tanımayı ve kabul etmeyi öğrenmek, çoğu zaman çocuklukta bastırmak zorunda kaldığımız duygularla yeniden bağlantı kurmayı gerektirir. Sağlıklı sınırlar belirlemeyi ve bu sınırları başkalarına saygılı ama net bir şekilde ifade etmeyi öğrenmek, özellikle kaygılı veya korkulu kaçıngan eğilimleri olanlar için önemlidir. Öz şefkat pratiği yapmak, yani kendimize karşı anlayışlı, sabırlı ve nazik olmak, özellikle eski yaralar tetiklendiğinde veya zorlandığımızda, iyileşme sürecini destekleyen temel bir unsurdur. Zamanla, bilinçli çaba, destekleyici ilişkiler ve içsel çalışma yoluyla, kazanılmış güvenli bağlanma olarak adlandırılan bir duruma ulaşmak mümkündür. Bu, zorlu bir başlangıca rağmen, yetişkinlikte güvenli bağlanma kapasitesini geliştirmek anlamına gelir. Geçmişi silmek mümkün olmasa da, onun bugünkü ilişkilerimiz üzerindeki kontrolünü azaltabiliriz. Aşk hayatımızı yeniden şekillendirme gücü, geçmişin bize öğrettiklerini anlama cesaretinde ve şimdiki zamanda farklı, daha sağlıklı seçimler yapma iradesinde yatmaktadır. Belki de o bitmeyen kalp kırıklığı döngüsüne bir son vermek için atılacak ilk adım, aynayı korkusuzca kendimize çevirmek ve içimizdeki yaralı çocuğun yıllardır duyulmayı bekleyen fısıltılarına nihayet kulak vermektir. Bu içsel yolculuk, daha doyurucu ve güvenli bir aşka açılan kapının anahtarı olabilir.